Neyse onlar gelinceye kadar madem ki burası Nur Dağı, Tehlikeler, tehlikeler altında geçirilen Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Namus Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte Alak suresinin ilk beşi. İkra bismi rabbikellezî halak. Alak. Değerli kardeşlerim, ilk gelen ayetler Alak suresi. Peygamberimiz rahatsız bile düşünmüş. Tam bu arada Cibril ile gökyüzü arasını dolduracak üzerini örtün demiş. Birazcık sakinleştikten sonra hemen bitiriyorum. Efendimiz başından geçenleri Hazreti Hatice hem de yavaş başından geçenleri dinledikten sonra Peygamber o sana gelen, Musa'ya gelen, İsa'ya gelen namus-u ekberdir demiş. Cibril emindir demiş sana gelen. Keşke, keşke yaşasaydım, keşke ömrüm olsaydı da sana iman etseydim.